Zengin arkadaşları vermiş seksen lirası varmış, seksen lira.
Evet. Kemal değil mi abi?
Evet.
Abim Boğazlıyan'dı. Epeydir bu işi yapıyoruz.
Evet.
Yaşımca yapmışlığım vardır herhalde. Bir kırk yıldır bu işin içindesin abim.
Evet.
Nasıl yol? Kamil Koç nasıl?
İyi bir firma.
İyi firma. Sesi yediler ama ses farklıydı abi.
Tabii. Kamil Koç da iyi.
Evet, geçen hafta da bir videomuz vardı. bin küsür kişi izledi. bin üç yüz kişi izledi. Bir sefer bunu iki bin beş yüz kişi izler diye umut ediyorum sadece.
Oo. İnşallah.
Gene iki personelimiz var. Üç tane yolcumuz var. Pardon, bir de çocuk var. Dört. Yani benle beraber.
He.
Üç kişiyiz. Bir tane de çocuk var. Dört. Abim sıfır oturmama sonradan müsaade etti. Güneşten yanarsın onun için dedi.
Yasak ya.
<laughs> Bir de yasak tabii. Video yapıyoruz en azından. Hoş gördüler diyeceğim. Evet, gadasını aldıklarım seviliyorsunuz. Bu sıra çok söylüyorum gadasını aldıklarımı. Yozgat'tayız nihayetinde. Evet, Yozgat Sorgun'dan Sarıkaya'ya yolculuğumuz. Kemal abinin yolculuğu Boğazlıyan, kendi memleketine. Evet. Tüm Yozgatlılara, tüm Gıdıklı izleyicilerine selam olsun buradan. Boğazlıyan'a da ayrıyeten selam. Seviliyorsunuz. Sefa Sorgun, Termal Otel'in önünden geçiyoruz. Bir nevi kaplıca. Evet, Yozgat aslında kaplıcalar şehri ama kimse bilmiyor. Sorgun'a gelirseniz kaplıcamız var. Sarıkaya'ya gelirseniz kaplıcamız var. Ee, Saraykent'te yeni açılan kaplıcalarımız var. Ee, Boğazlıyan Cavlak'ta kaplıcalarımız var. Hakikaten Yozgat aslında kaplıcalar şehri ama dillendirmesini, pazarlamasını biz bilmiyoruz. Yani Yozgatlılar bilmiyor. Yozgatlılar aslında hiçbir şey bilmiyor diyeceğim. Yemeklerimiz çok güzel. Ee, testi kebabımız var, tandırımız var, Yozgat tandırımız var. Kırpma mantımız var. Çok farklı bir şey. Tadı, lezzeti hakikaten Kayseri mantısından bence daha güzel. Büyücüm Kayserili olmasına nazaran diyeceğim. Ama biz pazarlamasını bilmiyoruz. Kemal abi, kalkış yerimiz nereydi abi?
Antalya.
Antalya'dan geliyoruz.
Evet.
Giderken yolcumuz iyi miydi?
Zayıf.
Gelirken?
Niye dört bin beş kişi Antalya?
Hayırlısı abi. Sağlık olsun diyeceğiz.
Evet.
Ama hiçbir yolcu kalmadı. Yani şu anda üç tane yolcu var. Benle beraber dört tane, biri çocuk.
Evet. Sarıkaya'dan sonra boş gideceğiz.
Sarıkaya'dan sonra boş Boğazlıyan'a. Buradan gidince nereye gideceksin abim? Yol nere?
Yatacağız. Ertesi gün sabah İstanbul.
Sabah İstanbul. Hayırlısı abi. Arabanın tekerine de taş değmesin.
Abi.
En sonunda diyeceğim lafı ortaya koyalım.
Ben
Evet, Sarıkaya Kayseri Sapak'a geldik. Direkt gidersek Sivas'a gidiyor. Biz Kayseri yol ayrımına döndük. Sarıkaya Boğazlıyan. Kemal abim, aracımız kaç model?
iki bin on yedi model.
Evet. Kaç modele kadar araba çalışıyor abim bu firmada?
iki bin on ikiye kadar.
iki bin on ikiye kadar. Eskiden sesle yalnız rekabet olurdu abim. Ben iyi hatırlıyorum. İlk dört yüz üç çıktı.
Evet.
Çayran'a geldi. Yani Naci abim getirmişti. Yanlış hatırlamıyorsam.
Doğrudur.
Özgün Kaşıkçıgil getirmişti. Yani ilk çıkan dört yüz üçü. Yani ses öyle bir firmaydı ama Kamil Koç'ta öyle bir şey yok herhalde.
O zamanlar her şey ucuz. Şimdi rekabet olamaz. Yapamaz.
Abi, araba fiyatları pahalı.
Pahalı, mazot pahalı. Ya mazot da pahalı.
Hayırlısı diyeceğiz abi.
Tabii tabii.
Tabii maratonlara da prenseslere de binmişliğimiz var bu sırada. Ama ilk çıkan dört yüz üçe de Yozgatlar biz bindik. Her şeyin hayırlısı abi.
Evet.
Evet, geç kaldım. Karaveli Jandarma Karakolunu geçtik. Geçmedik mi daha?
Araba ileri bura. Bura Çayözü.
Evet, Çayözü'ymüş. Ben yanlış bilgilendirmişim. Çayözü'nden sallandık gidiyoruz.
Sarı Hamza bu.
Yerlerine yerlerine gidiyoruz. Erol, Erol. Alacalı aşçılara de selam olsun buradan. Evet, bastığım yeri kurutuyorum herhalde. Totalde dört kişiyiz. İki tane personel. Toplamda altı. Ve yolun sol tarafında samancılar çalışıyor. Türkiye'nin her yerine Yozgat'tan saman gidiyor. Yolun sağ tarafında da davar sürüsü var. Beni ne kadar mutlu ediyor bu davar sürüleri. Hayvan sürüleri. Üretmek farklı bir şey. Ama bu Sorgun hayvan pazarı hakikaten çok kötüydü. Fiyatlar gitgide düşüyor. Alan yok. Satan haliyle alan olmayınca satan da olmuyor.
Evet, Sarıkaya yirmi bir, Kayseri yüz kırk, Karaveli'ye geldik. Sol tarafımızda ileride karakol var. beş yüz bir kilometre ileride de iki bin sekizde trafik kazası geçirip ölmüşüm ben. Bu ikinci yaşamım. Onun hikayesini de bir ara YouTube'da göreceksiniz. Kemal abi, Çayıralan'dan kimleri tanırdı?
Çok otobüs arkadaşlarımız var ya eskilerden.
Çoğu rahmetli oldu ama.
Tabii.
Kimleri tanırsın misal tanırdın?
Mustafa abi vardı, rahmetli oldu. Kayseri'den geldi, kaza yaptı.
Evet, Coşkun.
Mustafa Coşkun, evet. Ömer Coşkun abim vardı.
O da rahmetli oldu. Bilal ve Oğuz'un babası.
Bilal ve oğlu, Oğuz'un babası. Efendime söyleyeyim. Eskilerden Seyfi var. Burak.
Akbulut. Çayıralan'da hala.
Evet, o Çayırlandı.
Zaman zaman gider yola.
Evet, gider. Cengiz vardı, yazıhaneci, şimdi yazıhanecilik yapıyor.
Evet. Cengiz Kızıltekin.
E, Mani'nin Ömer vardı.
Ömer abim. <laughs>
Mani'nin Mehmet vardı, bıraktı.
Evet, lokantacı oldu şimdi.
Ee, kimleri sayayım daha bir sürü arkadaş. Şey vardı, Arif Talas vardı.
Arif Talas rahmetli oldu.
Ha, rahmetli oldu.
İyi otobüsçüydü ama.
Cinali vardı.
Cinali selam olsun.
Rahmetli oldu.
<laughs> Rahmetle analım buradan.
Ha, rahmetli.
Fatih'e isteyelim.
Ha, kimler de aklımıza gelen bunlar? Cilva'nın Nazım vardı eski kamyonculardan.
Evet, kamyoncuydu kendisi.
Onun oğlum Orhan vardı, mavilik yapardı, rahmetli oldu.
Erol abim vardı.
Oo, Allah rahmet eylesin. Erol vardı. Yeni öldü bu. Yani oldu zaten. Ramazan'da öldü. Geçen Ramazan'da.
Evet. Hippi'nin çocukları.
Şey vardı.
Seyit dayımın uşakları.
Nadir Selçuk vardı, rahmetli oldu. Efendime söyleyeyim.
Ay Ayhan.
Erhan'ın abisi Ayhan Selçuk. O da rahmetli oldu. Genç genç öldü arkadaşlar. Ya kimleri söyleyeyim? Bilmiyorum işte aklıma gelenler bunlar.
Varlığın daim olsun. Allah yokluğunu vermesin abi.
Öyle cümlemiz. Şey gibi bayanlar nerede yapacak? Sokakta mı?
Evet, Gürsel Aktaş'ı da andık bu sırada. Abim unutmuş. Çocuklarına selam olsun diyeceğim. İsmail Arife. Ve Sarıkaya gözüktü. Çekim için özür dilerim. Güneş karşıdan vuruyor. Saatimiz ona geliyor gibisinden. Bakmadım saate.
Ona beş.
Evet, ona beş varmış. Kemal abim öyle dedi. Evet, bugünkü ikinci video. Evet, çok hızlı savaşıyorum. Çok hızlı gidiyorum diyeceğim. Hayırlısı.
Gel bakalım sen bakalım. Almış mı buradan suyu? Altı çöp var.
İyi yolculuklar abim. Arabanın tekerine taş değmesin abim.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Allah razı olsun.